Audio Jungle. Audio Jungle.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size kanalınız için video yapmayı anlatacağım. Şimdi öncelikle intro yapabilmemiz için gerekli olan bir programımız vardır. Bu programımız Sony Vegas, Adobe After Effects ya da Blender gibi programlara ihtiyacımız vardır. Bu programları önceden indirebilirsiniz ya da açıklama bölümünde bulabilirsiniz linkini. Şimdi arkadaşlar öncelikle buraya free intro yazarak indirebilirsiniz. Mesela şöyle bir göstereyim. Free intro dediğimiz zaman burada ücretsiz bir şekilde kanal giriş introlarını görebilirsiniz. Ben birini önceden almıştım. Şunu bir kopyalayayım buraya. Ben bugün bu introyu yapacağım. Şu ateş ve su introsu. Önce girelim buraya.
Bir siteye mi ihtiyacınız var? Artık kendi sitenizi kendiniz kurabilirsiniz. Wix sayesinde her
Reklamı geçelim. Gördüğünüz gibi burada intronun nasıl olduğunu gösteriyor. Bu önce kendi tanıtımları. Intromuz bu şekilde. Burada da bizim adımız yazacak intromuzda. Şimdi intronun açıklama bölümüne geldiğimizde bakın şurada daha fazla göster dediğimizde burada indirme linkimiz var. İndirme linkine tıklıyoruz. Bizi Mediafire'a diye bir yere gönderiyor. Buradan download dediğimiz zaman indirme başlayacak. Şimdi indirmeye hazırlıyor arkadaşlar. Bu alt kısımda gördüğünüz zaman indiriyor. Evet arkadaşlar, indirme bitti. Şimdi açalım. Klasörü açtığımız zaman klasörümüz bu şekilde geliyor. Bu şekilde burada gördüğünüz zaman bir vec dosyası var. Vec dosyası Sony Vegas'ın uzantı dosyasıdır. Biz bu dosyayı açıyoruz Sony Vegas programıyla. Gelen uyarıyı buradan 3. seçenek offline olanı seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi Sony Vegas açıldığı zaman bizim burada menülerimiz geliyor. Yani şurada baktığımız zaman video bölümü, yazı bölümü, istediğimiz gibi ne yapabiliyoruz? Oynatabiliyoruz. Biz buradaki yazıyı, bakın şurada yazan yazıyı düzenlememiz lazım. Bu yazıya sağ tıklıyoruz. Burada Edit Generation Media var. Buna tıklıyoruz. Bakın burada önce yazılı olan yazıyı bir silelim. Bir güzel bir yazı fontu seçelim yazacağımız için. Şimdi biz buraya yazalım. Ckmk Tamirrhane diyelim. Bir logo yapalım. Bakın logonun yazının yazılış şekli bu yan sağ tarafta görünüyor. Ön izlemesi. Biz buradan CKMK'nın bulunduğu yere Enter'a basarsak daha güzel görünür. Enter'a bastık. Bakın alt bölüme geçtim. Burayı kapatıyoruz. Bakın bu kısımda bulunan şu okun olduğu kısma tıklayarak yazımızın nerede durması gerektiğini ayarlayabiliriz. Biz biraz ortalayalım bu yazımızı şöyle. Güzel görünsün. Hatta biraz yazımızda tekrar sağ tıklayıp edit yapalım. Buradan yazı fontumuzu biraz küçültelim. Çünkü sığmıyor bizim yazı fontumuz. Bakın şu anda ne oldu? Yazımız tamam oldu. Şimdi arkadaşlar yazımızı hazırladık. Intromuz tamam. Şimdi intromuzun çıktısını nasıl alıyoruz? Bakın burada file menüsü var. File menüsüne tıklayıp buradan render as diyoruz. Render as'a tıkladığımız zaman burada gördüğünüz gibi çeşitli şekillerde alabiliyoruz. Çeşitli büyüklerde. Biz kaliteli bir şekilde 1080 alalım. Ya da istiyorsanız daha kaliteli şekilde burada daha şeyler var. Onlardan da alabilirsiniz. Birini seçelim. Ve buradan render diyebiliriz. Render dediğimiz zaman orada istediğimiz bölüme çıktısını verir. Bu dolduktan sonra çıktısını alırız zaten. Evet arkadaşlar, şimdi dosyamız çıktı. Buradan Open Folder'a tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi intromuz burada. Buradaki intromuza Media Player'de açtığınız zaman çalıştırmıyor ama VLC ile açabilirsiniz. Bakın VLC ile açtığımız zaman gördüğünüz gibi CKMK tamirhane şeklinde intromuz hazır oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz.